Siyah saçım dolam dolam, boynunda kurbanın olam. Eğer başka yar seversen, bu ellerden nasıl duram? Sivas'ın yollarına, çıkayım dağlarına. Bırak ben beni vuram, ölüm gitmez zoruma vay. Sivas'ın yollarına, çıkayım dağlarına. Bırak ben beni vuram, ölüm gitmez zoruma vay. Selvi boylum salında gel, bir bakışın ömre bedel. İkimizi ayırdılar, kör olasın zalim kader. Sivas'ın yollarına, çıkayım dağlarına. Bırak ben beni vuram, ölüm gitmez zoruma vay. Sivas'ın yollarına, çıkayım dağlarına. Bırak ben beni vuram, ölüm gitmez zoruma vay. Siyah saçım dolan dolan, boynunda kurbanın olam. Eğer başka yar seversen, bu ellerden nasıl duram? Sivas'ın yollarına, çıkayım dağlarına. Bırak ben beni vuram, ölüm gitmez zoruma vay. Sivas'ın yollarına, çıkayım dağlarına. Bırak ben beni vuram, ölüm gitmez zoruma vay.